Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A beşte karakolun nerede olduğunu göstereceğim. Haritaya giriyorsunuz. Açıyorsunuz. Karakol işte burada arkadaşlar. Şu arabanın olduğu yerde karakol. Şu arabayı görüyor musunuz arkadaşlar? Like atmayı unutmayın diyor ya. Arkadaşlar işte bu beyaz arabanın olduğu yerde karakol. Hemen ben buraya gideyim. Bir taksi çağırayım. Oyunda ses yok nedense arkadaşlar. Onu hiç anlamadım. Hemen çağıralım taksiyi. Arıyorum.
Not a problem. A driver's on the way.
Arkadaşlar taksiyi bekleyelim. Taksi gelir şimdi. Nerede taksi? Aa, taksiden böyle geç kaldı. Hemen gelmesi gerek. Aa, gelmiş ya. Görmedim ben. Aa, niye kaza yaptın oğlum? Manyak mısın senden? Niye kaza yaptın? Arkadaşlar şimdi hemen karakola gidiyorum. Hadi o ne kadar uzun sürdü be. Heh. Arkadaşlar lan silah bırak. Neyse işte karakol burası arkadaşlar. Karakolu merak edenler buraya gelip görebilir. G T A beşin devamı gelecek. Videoya like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi baya büyük bir karakol. Bir tane daha var. Onu da başka videoda mümkünse gösteririm. Like'ları unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.